Merhaba. Bugün sizlerle tepsi böreği yapıyoruz. Pratiğinden bir tepsi böreği yapacağız bugün. Süt koyduk, birkaç kaşık yoğurt koyduk. Yoğurdunu da birazcık sulu tarafından koyduk. Yarım bardak kadar da zeytinyağı bırakıyoruz. İyicene çırpıp karıştırıyoruz. Ee, sonrasında bir yumurtanın beyazını içine kırıyoruz. Sarısını ayırıyoruz üzeri için. Yufkalarımızı çıkardık. Teker teker sonra ne yapıyoruz? Peynirin suyunu süzmeyi unutmuşuz. Orada bir peynirin suyunu süzüyorum ve e, maydanozu unutmuşum. Maydanozu çıkartıyorum. Şöyle birazcık seven sevmeyen, tabii sevmeyen doğramayabilir. Maydanozsuz da olabilir. Hiç sorun değil. Maydanozu doğradıktan sonra içine katıyoruz ve birazcık karıştırıyoruz. Tadı da çok güzelmiş. Yedik, test ettik, onayladık. Ee, yufkaları sermeye geçiyorum şimdi. Birinci yırtmadan şöyle düzgün bir şekilde serip sosumuzdan döküyoruz. Diğer yufkaları parçalayarak bırakıyoruz. Burada birazcık daha hızlanmaya geçtik. Peyniri e, ortaya seriyoruz. Yani üç adet yufka aşağıda, üç adet yufka üstte olacak şekilde. E, yufkaların ortadakilerini parçalayarak yapıyoruz. En üste geleni de şöyle düzgün bir şekilde kenarları alta gelecek şekilde bırakıp dilimlere ayırıyoruz. Tabi bu arada yumurtanın e, sarısını ayırdığımız sarısını da kalan sosumuza sürüp üzerine ekliyoruz. yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında yaklaşık kırk dakika kadar pişmeye bırakıyorum.
Tabii siz kendi fırınınıza göre ayarlayın bu süreyi. Evet, fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış çok güzel bir böreğimiz oldu. Afiyet olsun.